YAPAY ZEKA BU KEZ DE İŞ BAŞVURULARINA EL ATTI. Online mülakata giren biri YAPAY ZEKA kullanarak görüşmede pes dedirten bir performans sergiledi. Bilişim uzmanları ise işverenlere önemli bir uyarıda bulundu.
Hi Aidan, how are you?
I'm doing great, thanks, and I'm in London.
Hangi takım elbisenizle kamera karşısına çıkmak istiyorsanız bunu giyebiliyorsunuz.
Dolandırıcılık gibi bir şey bu.
Online mülakat yapanlar dikkat. İş görüşmelerine YAPAY ZEKA karıştı. Kandırılıyor olabilirsiniz.
İşverenlerin de artık çok dikkatli olması gerekiyor. Zira YAPAY ZEKA tehlikesiyle karşı karşıya kalabilirler.
Hak etmeyen insanların işi kazanabilmesine yol açar bu.
Online mülakatlar pandemiyle birlikte oldukça yaygınlaştı. Peki siz daha önce hiç böyle bir mülakata katıldınız mı?
Yok, hayır. Yok, ben de girmedim.
Online olarak görüştük. Zaten şu an <laughs> insan kaynaklarında çalışıyorum ben de.
YAPAY ZEKA bu mülakatlara da el attı ve isteyen istediği dili konuşabiliyor, isteyen istediği kıyafeti giyebiliyor hale geldi.
Merhaba Hüzeyfe.
Merhabalar hocam.
İş görüşmesine katılan eğer kötü niyetliyse YAPAY ZEKA yardımıyla kendini bambaşka biri gibi tanıtabilir.
Siz uluslararası bir firmaya başvuru yapacaksınız ve bu firma İngilizce, Almancanızı test etmeye çalışıyor. YAPAY ZEKA desteğiyle birlikte istediğiniz herhangi bir dili kullanabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz.
Uygulama üzerinden mülakata girdiğinizde sistem de aynı anda devreye giriyor ve istediğiniz şekilde onu yönlendirebiliyorsunuz.
O zaman biz bir şey yapmamız gerek yok. Yapsın her şeyi ya. Bulaşığı yıkasın, çamaşır yapsın, bütün hepsini yapsın.
Artık YAPAY ZEKA pes dedirtti.
And online shopping for customers.